Hasan Bey'in çorbasına olmamış demedim. Benim ağzımdaki acılık, evet sonradan da dedim ki herkes doğru bir yorum, yani doğru bir yorum demeyeyim de herkes güzel demişse o zaman bende bir sıkıntı var diye puan da verdim Hasan Bey'in. Evet bu çorbanın yanında Hasan Bey'in çorbası güzeldi. Ama
Ama siz hiç dün güzel demediniz.
Kesinlikle puan vermediniz. Puan 5 puan verdiniz Ümmühan Hanım yani. Nasıl verdiniz puan?
Hasan Bey sizin bana verdiğiniz 6'dan 5'in farkı ne?
6, 6, 6, 1, 1 puan.
Bir.
Ama
Arada bir puan.
Ama şimdi şöyle bakın Ümmühan Hanım, şu an siz beni
siz
Bir dinleyen misin Ümmühan?
dinleyin lütfen. Benim çorbamı masada oturan 5 kişi beğeniyor, siz beğenmediniz.
şöyle yapalım Hasan Bey.
Siz beğenmediniz, buyurun.
Ana yemeğinizle de başlayalım.
Evet.
O ne ya?
Gördüğünüz ne?
Mumbar.
Önce Zuhal Hanım'a göstereyim.
Mumbar.
Evet.
Bu sizin getirdiğiniz bumbarla uzaktan yakından bir benzerliği var mı?
Bumbar değil, mumbar. Bumbar değil.
Kardeş olma ihtimali yok da kuzen olabilirler mi sizin yaptığınızda?
Yok, kuzen değiller. Birinci kuşaktan kardeşler.
Akraba bile değiller. Akraba bile değiller.
Kardeşler.
Akraba bile.
Görsel niye getirdin?
Siz
Şov yapıyor.
Belki ileride işiner bir bumbar ustası olarak, bir çorba ustası olarak çorbanızın
şu an siz resmen bana oynuyorsunuz Ümmühan Hanım.
Melanzane Allah. Gerisini bilmiyorum vallahi.
Siz bana diyorsunuz, ben de bilseydim böyle görsel mörsel getiriliyor. Ben de sizin bilseydim, ben de sizin Adana'nızın fotoğrafını getirirdim.
gelseydiniz,
Bir Adana kebabının nasıl olacağını, sunumunun
Hasan Bey Adana'ma düşmemişti, yanmamıştı.
Dinle ama Ümmühan, hiç dinlemiyorsun.
düşmemesi veya yanmaması çok bir şey ifade etmiyor. Tadı yoktu.
Lezzetliydi.
Yok, lezzetliydi.
Adana yediğiniz zaman yağları dudaklarınızın yanından akması lazım.
Lezzetliydi. Bumbar yerken de.
Sizde öyle yoktu yani.
Bumbarın da yağı akar.
Mumbarda yağ akmaz.
Akar.
Sen bırak el alemin mumbarını da sen
Akmaz, kesinlikle akmaz.
Akar.
servisini getir.
Siz oynuyorsunuz.
Ben bir şey içer misiniz diye soracaktım.
Harbiden.
Sen yemekleri getir sonra içecek.
Burası yemek yarışması.
Yemekleri mi getireyim? Tamam.
Herhangi bir film için çekim yapmıyorlar burada. Ümmühan Hanım.
Ben de bir film çekiyorum.
Ne filmi ya?
Ben de oyuncu değilim zaten.
Siz resmen oynuyorsunuz.
Yo, neye oynuyorum?
Oynuyorsunuz hanımefendi.
Neye oynuyorum Hasan Bey?
Kameralara oynuyorsunuz siz.
Sadece ana yemeğinizi savunuyorsunuz. Benim ana yemeğimle denk görüyorsunuz.
Ben ana yemeğime değil, genel bütün menümü savunuyorum ben burada.
Emekse tamam, genel bütün menünüzde bir çorbacı olarak çorbanızın lezzetli olması mantıklı değil mi zaten?
Siz, evet. Saat
Bir çorbacının
Hayır değil.
değil.
çorbayı yapamazsa normal bir şey mi olur bu?
Normal.
Kesinlikle yapamayabilirim.
Normal. Evet.
Bakın Enes Bey bu çorbayı bence
Çorbacı olması usta olduğu anlamına gelmiyor.
O zaman
Enes Bey bu çorbayı çok güzel yapacağından emindim. Ama maalesef dilinin yanması, biraz da yarışma heyecanından tuzu kaçırmış.
Tuzu kaçırmış.
Yoksa çok güzel yapacağından eminim. Ara ara ben de belki o çorbayı çok güzel yapamayabilirdim. Olabilir.
Tabii canım.
Olabilir ama siz benim komple genel menüme baktığınız zaman ufak tefek eksiklikler,
çorbanız vardı. Sütlacınız yanmıştı, lapaydı, şekersizdi ki ben şekeri sevmem.
onu geçeceksiniz, onu geçeceksiniz, geçeceksiniz.
Nasıl geçeceğim? Benim cheesecake'imin
Niye geçeceksiniz?
Bir saniye.
Ümmühan dün niye söylemedin bize bunları, şekersiz lapa demedin?
Zuhal Hanım fırsat vermedi.
Bir tek üstünün yanmasını söyledin.
Evet ama herkes öyle ki kimse hiçbir şey yorumu, gerçekten lezzet yorumu yapılmıyor. Hemen böyle birisi bir şey söyleyince yükleniliyor. Evet orada o kaos yaşıyoruz masada.
Şekeri bana da az geldi.
Bir şeyleri söylemek gerçekten insanın ağzına tıkıyorsunuz.
Ben bazı yorumları kendime saklıyorum.
Gerçekten yemeklere yorum yapmıyoruz.
Şekeri bana da az geldi. Ama sen söylemedin bunu.
Ümmühan Hanım, siz orada dile getirecektiniz.
Evet.
Dile getirmediniz.
Evet.
Ertesi gün siz bunu dile getiriyorsunuz.
Şekeri azdı.
Benim menüm bitmiş, eleştirilerim bitmiş. Siz yanmasıyla alakalı yorum yaptınız ama tadını çok beğendiniz. Alt kısmını çok beğendiniz. Kaşık yo dediniz.
Çok beğendim demedim, beğendim dedim. Hayır çok İzlerseniz görürsünüz.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Çok beğendim demedim Hasan Bey.
Şekerle alakalı yorum yapmadınız. Oranıyla, katılığıyla alakalı herhangi bir yorum yapmadınız. Tekrar söylüyorum, siz harbiden güzel bir oyuncusunuz.
Kesinlikle buna
Tebrik ediyorum.
Belki teklif
katılıyorum.
Bir saniye Nurhan
Tebrik
Bir
falan alırım,
ediyorum. Tebrik ediyorum
saniye ben
sizi de yanıma
sizi.
konuşabilir miyim?
alırım.
Ümmü Hanım sıra bende. Ben konuşabilir miyim?
Buyurun.
Sizin amacınız nedir acaba? Benim günümde mezureyle geliyorsun, bugün bir fotoğrafla geliyorsun.
Sence ne olabilir?
Amacın ne?
Sen o kabağın 0.1 milimlik büyüklüğünü küçüklüğünü mevzu edersen o da mezura getirir.
Evet.
Ya bu fotoğraf nedir peki?
Abi etiket yap.
Bu fotoğraf nedir?
Fotoğrafı bilemem. Mumbar keşke, ben dün açtım zaten görsellerden baktık ama bugün öyle bir
Zuhal Hanım,
Yani çok
gereksinim duymuş.
çok girmek istemiyorum ama Adana'mın her şeyini Hasan Bey bir restorancı olarak laf etti.
çok gereksiz. Resmen şov yapıyor.
Ben de diyorum ki bumbar öyle bir şey değil, böyle bir şey patlamıştı oran.
Bumbar değil, mumbar.
Mumbar, mumbar.
Mumbar, evet.
Daha diyemiyor, adımı
Evet neyse.
Yok mumbar
Meyle.
söyleyemiyor.
bumbar olmuyor.
Sen menüdeki bütün yemekleri güzel telaffuz ettin, benim bumbarıma mı takıldın?
Bumbar değil, mumbar.
Tabii ki de takıldım.
Yani
Hala mumbar diyorsun.
Sen benim daha adımı telaffuz edemiyorsun ki. Mbar diyemiyorsun. Mbar, mbar.
sen yiyeceğin yemeğin bir ismini öğren, adın çok önemli değil.
Tabii. Tabii tabii.
Ümmühan Hanım kesinlikle mumbar çıktısını alarak şov yapmaya gelmiş buraya. Yarın bakalım neyle gelecek. Resmen şov yapıyor Ümmühan Hanım.
Bumbarın çıktısını aldım çünkü Hasan Bey beni kendi masamdan beri Adana'yla vuruyor. Adana'ya ait bir yöre yemeğiyle geldiği için ben de öyle olmadığını, sunumun nasıl olması gerektiğini Hasan Bey'e kanıtlı bir şekilde göstermek için, hiçbir şekilde itiraz edememesinin önünü kesmek için ben de görselimle geldim, kanıtla.
Ümmü Hanım'ın mumbarın çıktısını almış gelmiş. Biz de bilmiyorduk. Şok olduk bir anda böyle çıkartıp cebinden hepimize pankart açar gibi gösterince. Bence yapmış olduğu hareket yanlış bir hareketti. Yani Hasan Bey'e orada giydirmek için mi yaptı, şov yapmak için mi yaptı? Gerçek mumbar böyle olur. Tabii ki o adam da biliyor mumbarın öyle olduğunu ama dağılmıştı. Yapacak bir şey yoktu yani. Bu adam bunu yapıyorsa o bağırsaklar bir bütün halindeydi zaten. Ya çok pişmiş ya alırken kopardı dağıttı. Gerek yoktu bence böyle bir rollere, böyle bir şeylere bürünmeye gerek yoktu. Şovdu yani.
Melanzane geldi.
Patlıcanın üstüne mozzarella peyniri, domates sosu, bu kadar.
Tamam ama gerçekten tabii tabii de acaba nasıl?
Evde yaptığımız kızartma yani.
Biz gene de bir paylaşalım. Bir bakalım. Dün de göstermiştik.
Alır mısınız Hasan Bey?
Evet, evet, evet.
Muhtemelen lezzetsizdir o. Tatlı böyle biraz tatlı.
Bir bakayım, ondan sonra baharat eklerim.
Neydir?
Evet, melanzane.
Çok lezzetlidir dedim.
Evet. Bir tek
Bir tane daha melanzane. Şöyle görsel paylaşayım.
Evet Zuhal Hanım.
Evet.
Aynı görselle aynı Zuhal Hanım. Birebir. <laughs> Ama öyle.
Dilek Hanım iyi misiniz?
Ah keşke algılarınızı biraz açsanız.
Algılarım açık da yani yorumunuz hani seyrediliyoruz ya, gerçek zannedilebilir.
Keşke.
İnsanlar açıp da bakmak zorunda değil.
Algısı açık olan hiç kimse yanlış anlamaz.
Algısı açık olan
Herkes algısını açmak zorunda değil. Siz önünüzdekini yorumlayacaksınız.
Yok, algısı açık olan hiç kimse yanlış anlamaz. Misilleme yapıldığını anlar. Misillemenin ne olduğunu biliyor muydunuz?
Yok bilmiyorum. Bir ara öğretirsiniz.
Tamam o zaman boş ver, siz hiç uğraşmayın.
Hı hı.
Vallahi yormayın kendinizi. Ben sonra açıklayacağım size.
Yemiş miydiniz daha evvel, yiyen var mı?
Tuzun? Zuhal Hanım patlıcan kızartmasından bir farkı yok bence.
İşte bu peyniri var.
Evet, domates.
Mozzarella peyniri, domatesi.
Zaten Türkçesinde patlıcan köftesi diye de yazıyor. Ben birkaç yorumlara farklı farklı yerlerden baktım.
Evet, evet, evet. Doğru, doğru, evet.
Hı.
Hani Bey
Tuzsuz mu?
tuzsuz mu?
olabilir mi?
tuz mu?
Geldi.
Yo yo kesinlikle.
Enes Bey bugün tuz, biz onun
Yo yo.
Sen de yani.
kavanozunu ters
Gerçekten başladın
Yapma.
çevirmiş bence.
laf söylemek için laf söylemeye
Yapma.
Yok gerçekten mi tuzsuz?
başladın yani sen, tamam.
Ben patlıcanla tuzu çok severim
Yo yo. Bak
Formundasın yine sen Dilek.
ama.
ben tekrar tekrar bakıyorum.
Yine formundasın yani. Tuzsuz.
Enes'ciğim duyuyorum,
Neyi tuzsuz ya?
Bakın çorbadaki tuz buraya gelmiş.
duyuyorum. Ben patlıcanda tuzu çok severim. Yakışır da patlıcana tuz. Tuzsuz ben tuzsuz.
Tamam gayet oranında bir tuzu var onun ya.
E tamam tuz kattım zaten. İyi ki tuzlu değil. Sen niye böyle şimdi şu an tepki veriyorsun? Tuzlu olsaydı zaten eksiye düşecektin. Tuzsuz, tuzun çaresi var. Tuzlunun yok.
Evet.
Aa, olmaz canım bu kadar da hemen.
Vallahi iyi kıvırıyorsunuz.
Teşekkürler.
Algısı olmadığını söylediği bir bayanın kıvırması normal. Ne söyleyeceğini bilmiyor. Bana algın açık değil diyor ama kendinde damak tadı algısı açık değil. Tuzlu bir patlıcana oluyor oluyor algı, damaktaki lezzet bir
Damak damakta algı olmuyor.
Da bak.
algıdır. Nasıl algı olmuyor? Beynimizle algılayamaz.
O tad alma duygusu oluyor.
Tadı almadan nasıl beynin algılayacak Dilek Hanım lütfen?
Tamam, tad alma duygusu.
Nasıl algılayacak?
Bakın şöyle, o zaman şöyle yapalım. Tad alma duygusu var, tamam mı? Beyninize sinyaller gidiyor o duygudan sonra.
Tamam işte tat duygusu oluyor da algı oluyor.
Beyniniz algılamaya başlıyor.
Önce damak zevkiniz algılıyor.
Ama tamam, önce damağınızdaki o tat duygu var ya, o duyguyu hissedeceksiniz. Önce anlayacaksınız, sonra beyne dalgalar gidiyor.
Bakın sevgili izleyenler, programımızda sadece yemek değil, bilim, ilim, fizik, kimya, ne ararsanız var.
Bilimsel.
Biyoloji de var. Bakın inceliyorum.
Biyoloji, anatomi, <laughs> valla coğrafya, tarih, sanat, her şey bu programda yahu.
Güzel sanatlardan geldi hanımefendi.
Evet.
Güzel güzel çıktılar alıp gelmiş.
Galiba.
Siz akademide güzel sanatlar da okuyorsunuz herhalde.
Hasan Bey burası şu an yarıştığımız 150 bin lira için ter döktüğümüz, her konuda <laughs> hakkıyla savunabilmemiz, ekran başında izleyen insanların <laughs> bumbarın patlak, çatlak, yarısı tepe, yarısı ova olmayacağı şu görselde
Resim bölümü. Siz
Ve ova.
kameralar çekebilir mi lütfen? Şöyle
Çekiyorlardır.
Reklamlar.
Adana'nın bumbarı budur.
evet.
Şov.
Herkese tavsiye ederim ama yapanın elinden yiyin.
Evet.
Yani ustasınız.
Bir Adanalı
Benim Adana'ma usta olmadığım halde lütfen dinler misiniz Hasan Bey?
dinliyorum, yorum da yapıyorum.
Lütfen.
Ama bir dinleyelim.
Tamam, ben size müsaade edeceğim.
Susmuyorsunuz. Tamam. Peki buyurun.
Ben de bir ev hanımı olarak Adana ustası değilim, kebap ustası değilim.
Ümmü Hanım bugün susar inşallah.
Her şeye bir yorum yaptınız. Lezzeti mükemmel olduğu halde bahane sunmak için dökülmemişti.
Mükemmel.
Bak bir bayan olarak git gel o koşturma. Hepiniz bunu yaşadınız. Dökülmemişti, yenmeyecekleri.
Olabilir. Çünkü sen sıkı rakiptin.
Ben de ondan bahsediyorum. Evet.
Ay sen dedin ya pazartesi kim olursa olsun.
Evet.
Bence gördü, sıkı rakip dedi. Kendi menüsüyle de bir kıyasladı. Belki de daha mı şey bilemem. Senin adına yani fikir yürütüyorum sadece. Yani niyet okuma gibi bir derdim yok
Şimdi
Ama geldiğimiz nokta sizi haklı çıkarıyor Zuhal Hanım.
estağfurullah da.
Söylediğiniz her şey doğru. Harfi harfince.
Maalesef ki sanki, bilmiyorum katılır mısınız siz bu taraf daha objektif yorumlar. Sanki o gün daha bir eleştirdi, daha fazla puan kırdı gibi geliyor.
Hasan Bey'in bugün çenesi açıldı. Yani 4 gündür konuşmadı konuşmadı.
ben hep konuştum.
Bugün niye bu şekilde yaptınız? Ben onu çözemedim.
Adam fırsat bulduğu zamanlarda.
Ben hep konuştum. Senin konuşmandan, Ümmühan Hanım'ın
Kesinlikle.
Evet.
Kendi yemeğini bu kadar savunamadın
konuşmasından bize fırsat
Bak gene aynı şey
ya.
kalmıyordu ki.
oluyor. Bak aynı şey yapıyorsun.
Gerçekten.
İkinizin konuşmasından.
Adama da öyle diyorsun, adamın cevap hakkını kullanmasına izin veriyor.
Bakın konuşuyorum, siz devam ediyorsunuz.
Sen de Ümmühan hiç dinlemiyorsunuz.
Zuhal Hanım benim günümde nasıl
Sizin iki...
Bak gene.
fırsat bulup konuştu ama gerçekten çok sinirliyim.
Bakın işte görüyorsunuz.
Gerçekten çok sinirliyim
Görüyorsunuz.
Evet.
size.
Farkındayım. Sinirli sana dolu.
Şimdi şöyle, ben Adanalıyım, ben Adanalıyım, size Adana kebabı yaptım dediği zaman çok iddialıydı. O iddiasına karşılık gelen Adana'da ben bitirmedim. O iddiayı görmek istedim ama göremeyince hayal kırıklığına uğradım Ümmühan Hanım. Yani siz de bunu kabul edin.
Peki diğer yemekleri neydi bir hatırlatsana Ümmühan.
Başlangıcımda çok güzel portakallı enginarım vardı. Ki her şeyi kendi elimle yaptım Zuhal Hanım.
Çok güzeldi başlangıç tabağı. Çıtır kabak güzeldi.
Evet, güzeldi.
Evet.
Sen şekline yakalandın.
Evet.
<laughs> Sen orada dışarıdan gelen tatlıyı eksik menüye sokmuyorsun ama kabağın şekli senin istediğin gibi değil diye puan kırdın ya.
Evet Zuhal Hanım.
Ara yemeğin neydi?
Ara yemeğim evet el açması paçanga böreğiydi.
Tamam onu hepimiz kabul ettik.
Evet kendim de kabul ettim.
Hamur kalmıştı, kalındı. Onda söyleyecek hiçbir şey yok. Adana'm biraz kuruydu ama çok lezzetliydi. Onun yemeği lezzetliyse onunki de lezzetliydi. Sadece kuruydu. Yanında ne vardı Adana'nın? Lavaş yapmıştın. Onu biraz kalın bulduk.
Lavaşım vardı, tablacı salatam vardı.
Tablacı salatan da güzeldi. Ve cheesecake'in de çok güzeldi.
Afiyet olsun. Zuhal Hanım cheesecake'e söyleyecek tek cümle bulamadı. Küçücük bir bisküvi kısmına takıldı. Buraya çok, Adana'yı geçiyorum.
Bir Adana'nın kuruluğundan, bir tatlının altının bisküvisinden 4 puan kırdın, 6 verdin.
Cheesecake'ime çok sinirleniyorum.
Orada eksik menüye, hiç olmayan tatlıya dışarıdan gelene, eh bir şey, eh dediğin ara yemeğine, oranın da o zaman melanzane olmamıştı. Olmamış.
Söyledim zaten Zuhal Hanım, ben söyledim.
E tamam nasıl o 6 alıyor da 6 alıyor ya? Bak geldi, bak kalktı gene adalet.
Ben adilim. Ben kesinlikle adilim.
Ya sen
Ayakta.
Siz
Bana,
Hop
yapma bari.
peki
oturuyor, hop
kendinize bakın.
bana niye 4 puan
kalkıyor adalet. Hop oturuyor, hop kalkıyor.
Siz kendinize bakın.
verdiniz? Bana niye 4 puan verdiniz?
Sen 4 bile size fazlaydı.
Sana yakışmıyor.
Onun da derdi.
Getirdiğiniz menüye göre 4 bile fazlaydı size.
Gerçekten yazıklar olsun.
Enes Bey'e verdiğiniz biri keşke ben size verseydim.
Aa!
Benim eksik menüm mü vardı?
Kesinlikle. Eksik olmasına gerek yok ki, lezzet
Keşke ben de verseydim bu arada.
Gerçekten yazık. En
yoktu.
Keşke ben de verseydim.
azından hazırladım da koydum.
Yani hazırlamanız önemli değil.
Ama eksik menü değildi.
Evet değildi.
Tamam eksik. Ben ne diyorum?
Az önce pişman olduğunuzu söylüyordunuz.
Keşke olmuş olsaydı. Ama ben Ümmühan Hanım için söyledim onu. Sizin için söylemedim.
7 verebilirdim dedi.
Bak 7 verebilirdim dedim.
Ama ona da 5
Benim için bana da dedi.
Yok
verebilirdim dedi mi?
Evet dedi.
vermezdim. Hak ettiğini aldı Zuhal Hanım.
Sanki demin öyle mi dedi, ben mi yanlış?
U dönüşü yaptınız.
Yo yo ben ona söylemedim.
Teşekkür ederim.
Sadece Ümmühan Hanım'a ben 7 puan verebilirdim.
U gibi döndünüz.
Döndüm. Hakkınızı helal edin dedim. Sizin için herhangi bir yorum yapmadım.
Ediyor musun hakkını helal?
Zuhal Hanım puanlara gelmişken ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Etmiyorum. Söyle canım.
Adalet terazisini Dilek Hanım'a kaldırıyorum.
Kalktı.
Ay ben de senin şerefine tenceremi kaldırdım.
Şu şekilde şunu da göstermek istiyorum.
O ne ya?
Fotoğrafları gibi puanları da sahte. Şu şekilde fake. Yani <laughs> bunu ben internetten araştırdım, buldum.
Bunu nereden buldun? Kendi sosyal medyasından mı?
Evet kesinlikle. Puanları gibi kendisi de sahte.
Biliyor musunuz orada benim saçlarımda kaynak var. Benim kirpiklerim doğaldır.
Bilemeyeceğim ne var.
Göz rengim de doğal Zuhal Hanım.
Sahtesiniz. Yüzünüz resmen.
Ben buradayım canım benim, canlı canlı.
Gözlerin çok güzel.
Canlı canlı buradayım.
Gözlerin çok güzel.
Ağzım da aynı.
Evet. Ne alakanız var bakar mısınız?
Bakınız. Gel canım.
Nasıl alakası yok?
Dudaklara bakar
Koy yan yana.
Ver canım. Bak canım dudaklara.
Çok da farklı değil.
Bunun neresi?
Bak canım.
Yüzü
Bir şu pozu versene.
Bak.
bebek gibi. Yüzünüz
Bak.
Şu masum pozu ver.
ne alakası var?
Bak.
Yok.
Dilek şu pozu ver bak.
Ne var?
Aynı be. Hayır hayır.
Ya eldivenim var şu an.
Hayır hayır.
Heh.
Ağzına koyma da böyle bir dudaklar. Evet bak.
Ya hiç alakası bile yok.
Biraz aşağı doğru in.
Kirpikler biraz daha sanki.
Diğeri yapma bebeğe benziyor.
Orada saçımda kaynağım var. Onun dışında
Yapma hiç
Saçında kaynak.
gözüm doğal,
alakası yok.
Kaynak yapmayın.
kirpiğim doğal, dudağım doğal.
Kaynak yapmayın.
İşte kedi nazı
Araya kaynak yap.
Kaynak yapmayın.
uzanamıyorsun ya. Bak bebişim sana yapacağız, estetik yapacağız sana.
Nuray Hanım siz yemek...
Sahtesiniz.
Nuray Hanım resmi çıkarttı sahte falan demiş. Dün gece yatarken düşünmüş herhalde. Puanlarda sahte olduğu gibi fotoğraflarda da öyle demiş. Yani kadın çok bir şey yapmamış. Biraz göz kalemi farkı vardı. Nuray Hanım abartmayı sever.
Fotoğrafını internetten buldum. Onu neden getirdim diye soracaksanız puanları şişirmeydi, gerçek değildi. Zaten fotoğraflarla da bunu kanıtlamış oldum.
Evet, dondurmalı irmik tatlısı. Tatlı seçimi nasıl?
Yani irmik, dondurmalı irmik tatlısını ben çok severim. Güzel de yaparım.
Ben de severim.
Umarım güzel olmuştur. Diğer menülerindeki eksiklikleri yapmamıştır.
Diğer yemeklerdeki. Onun da bir irmiğin içerisine tabii ki dondurma ile bekliyoruz. Kimisi dışında getiriyor.
Tabii.
İşte dondurmalı irmik tatlısı diyorlar.
Yo yo. İçinde olur.
Ortasında herhalde yapıyor.
Dondurmayı da kendi yapmıştır inşallah.
Tabii.
Ben böyle bekliyorum.
Ha ineği de ben sağdım.
Nitrojen makinesi getirmiş.
Abi bilmiyorum artık.
Tabii keçi sütü.
Bilmiyorum artık.
Allah Allah.
Yahu erişteyi almış Erzurum'dan getirtmiş daha doğrusu. Erzurum'a selamlar bu arada.
Bizde Zuhal Hanım yani kesme aşını bile elde açamamış.
Nasıl dondurmayı yapsın?
Bizim gözlemimize laf etti. Yani onu Erzurum'dan getirdi diyorsunuz. Dondurmayı da yapsaydı bari.
Canım benim aşamadım nereden biliyorsun?
Bunda el emeği nerededir ya?
Nereden biliyorsun sen?
Valla dondurma sadece makine değil.
İrmik helvası nedir yani?
Burada yapanlar oldu. Ev dondurması yaparız ya.
Mikserle çırpılır
Evet,
Mikserle çırpıp
tabii.
yapılabilir, yapılabilir.
falan.
İlk başta yapıp buzdolabına atıp bekletebilirdi.
Ya yapılmadı değil,
Ki
Ha Enes sen
yaptılar.
ben yaptım.
ha.
Zuhal Hanım.
Bir tatlının kekini yaptın da dondurma kaldı ya.
Bir de oradan konuşuyorsun.
O kadar puan verdin, sana yazıklar olsun.
İyi yaptım, yemeği çok güzeldi.
Gelmişler. Gerçekten.
Demeyin öyle şeyler.
Ne dediğim belli değil. İşte hep yapmasın.
E ne yapayım şimdi, çocuk tatlı getirmedi diye yemeğine adaletsizlik mi yapayım? Terazisi kaygay.
Teraziyi sana kaldırıyorum. Bir öylesin bir böylesin.
Kaldır.
Yani bir şey daha söyleyebilirim.
Dilek Hanım çok dengesiz yorum yapıyor.
Öyle mi?
Bir bakıyorsun Hasan Bey'in, Enes Bey'in birçok şeyini eleştiri.
Kesin.
Şu an bakın başka bir tarafa geçti.
Kesinlikle.
Ya eleştiriye hiç açık değil. Bir gün bir bakıyorsunuz güzel bir şey söylüyor. Didikliyor, didikliyor, didikliyor. Aa, sonra bir bakıyorsunuz puan şişmiş, şişmiş, şişmiş.
Siz ikinizin derdi ne biliyor musun? İstiyorsunuz ki hep sizi savunayım.
Zuhal Hanım.
Lehinize bir şey, evet. Aleyhinize hayır.
Dilek Hanım kimseyi savunmayın. Adil olun yeter.
Allah Allah, ben adilim. Siz de alamadınız ya o puanları, o yüzden böylesiniz. Vallahi o yüzden böylesiniz siz.
Şimdi şöyle bir durum var.
Ben çözdüm.
150.000 TL'lik yarışma programı için irmik, dondurmalı irmik ya ne kadar mantıklı.
Sen tatlı getirmiş miydin? Ben onu bile hatırlamıyorum.
Gerçekten komik.
Sen bir şey yapmış mıydın?
Yeseydin tadına bakmış olurdun zaten.
Hay ne bileyim, demek ki
Ne
Neydi senin
tatlı
kadar komik.
tatlının?
Jöle
gelmemiş.
Ne?
getirmişti. Jöle.
Ne
Ha, panna cotta.
Panna cotta.
getirmişti? Enes beni getir.
Panna cotta.
Jöle.
Tadı gerçekten iyiydi yani.
Ne jölesi ya?
Panna cotta.
Panna cotta işte.
Evet.
Ha.
Jöle değil, panna cotta'ydı.
Ha işte patronu kottire neyse işte bilmiyorum.
Pattiri kottiri.
Muhallebili jöle.
Bu haftanın en iyi tatlısını kimden yedik Hasan?
Yani genel yorumlardan
Cheesecake'le başladık. Seninki panna cotta'ydı. Senin dışarıdan geldi. Bu durumda seninki hariç canım.
Hamsiköy sütlacıydı.
Sen kendine objektif bakamazsın.
Yok yok, yani şey anlamında söyledim.
Yani diğer yarışmacı rakiplerinin en iyi tatlı yapan kimdi aralarında?
Ha. Yani tabii ki cheesecake.
Teşekkürler.
Bence de cheesecake.
Cheesecake.
İyiydi, iyiydi.
Sence de mi?
Ben de katılıyorum.
Keşke puanlarınız da katılsaydı.
Cheesecake.
Ama Dilek 7 verdi sana da.
Nasıl katılmadık? Ne istiyorsun sen? Ben seni mi yapayım burada finalist? Anlamadım ki.
7'lik bir menü müydü? Hasan Bey'in menüsünün yanında 7'lik bir menü müydü? 8 verdiniz.
Hasan Bey'in ama ben eksiğini göremedim. Sadece çiğ köfte.
Şirdanı o çok. O şirdana vuruldu o.
O eliyle yedirdi ya bana. Ben orada bir...
Aa, keşke sen de böyle bir lokma lokma kardeşinin yedirseydin.
Evet, keşke Adana'yı elimle yedirseydim Enes Bey.
Yedirseydiniz puan alırdınız.
Şimdi Enes sana sorayım. Dilek hadi servis yapıyor gelince. Şimdi orada patlamış bir ana yemek var. Patlamış değil mi?
Evet Zuhal Hanım, kendisininkisi daha çok patlamış Dilek Hanım'ın.
Hepimiz. Kimininki doluydu, kimininki boştu, kimininkinin...
Boştu. Bir kısmı Aladağlar'dı, bir kısmı Çukurova'ydı.
Şimdi başka ne vardı?
Çukurova'danız ya, o yüzden.
Yani çorban çok güzeldi.
Değilsiniz.
Ara yemeğin neydi?
Çiğ köfte.
Çiğ köfteydi.
Çiğ köfte.
Çiğ köfteyi beğenmediniz, kısır dediniz.
Evet, evet.
Evet.
Daha o zaman nasıl 8 aldı ya sizden?
Ama ben mumbarı ve şırdanı çok beğendim.
Tamam da olmamış ki ana yemek tam. Orada da hani nasıl onun Adana'sı kuru diye ya da onun işte etleri küçük diye puan kestiğinizde tamam şırdanı yedin de mumbar ana yemeğin yarısı ve ara yemeği beğenilmemiş.
Nasıl? Ben şırdanı tam yedim.
Nasıl oradan 2 puan kırılıyor da oradan 3 puan veya buradan 6 puan birden kırılıyor? Ben bir dengesizlik var bu hafta.
Ya Allah aşkına.
Zuhal Hanım o yüzden
Sana
Denge
sözünüzü kesiyorum.
yakışmıyor ya.
Terazi gerçekten.
Ayıp sana
Bir saniye.
Adaletsizlik gerçekten beni çileden çıkartıyor.
yakışmıyor.
Haklısın.
3 gündür elim titriyor puanları gördükçe. Yani bana kalkıp da kısasa kıstas deyip sonra kalkıp olmamış bir menüye, dışarıdan söylemiş bir tatlıya 6-8'ler veriliyorsa, 7'ler veriliyorsa lütfen kimse adaletten bahsetmesin.
Evet.
Evet, herkesin huzurunda Nuray Hanım'dan özür diliyorum. O günkü hani yarışmıştım Hasan Bey'den sonra, benden sonra arkama yarıştı. Şeyi düşündüm, hani daha iyileri gelebilir mi? Çünkü hani lezzet konusunda sıkıntılar vardı.
Gelirse onları da yüksek puanlarımız çok, onları ver.
Evet, gerçekten herkesin huzurunda özür diliyorum.
Kabul ediyoruz.
Teşekkür ederiz özün için.
Teşekkür Tabii ki kesinlikle.
Diyor musun kabul?